Herkese iyi akşamlar. Şimdi güzel bir saç örgülü çocuk bantının yapılışını anlatmaya çalışacağım. Bu üç buçuk numara şiş orta kalınlıkta bir iple yapmaya çalışı-, çalıştım. Ondan sonra ilmek sayımız otuz bir ilmekle başlıyoruz. otuz bir ilmeğin başlarda sekiz tane haroşa, sonda da sekiz tane haroşa örülüyor. Ortadaki on beş ilmeği düz örüyoruz. Ee, bu e, şeyimiz, e, başlardaki ördüğümüz sekiz tane haroşa dört diş olduğu zaman ortadaki on beş ilmeği kesiyoruz. Karşı tarafa geçiyoruz. Oradaki sekiz haroşayı da örüp geri döndüğümüzde kestiğimiz ilmek sayısı kadar on beş ilmek, e, ilave edip karşıya geçiyoruz. Dönüşte tekrar sekiz haroşa, e, ilmek, on beş tane şişe aldığımız on beş düz ilmek sayısını örüyoruz. E, ortadaki ilmekler her zaman, e, düz, düzü öreceğiz. Arkası ters olacak. Ama başlardaki haroşalar her ön sırada da arka sırada da düz örülecek. Haroşa olabilmesi için. Bu şekilde ben devam ettim örmeye. E, bantın, e, boyu her kişinin, e, baş uzunluğuna, çapına göre değişiyor. Ben de bu şekilde zevkli olduğu için örmesi devam ettim. Farkında olmadan bayağı örmüşüm. Şuradan size göstermeye çalışayım. Şimdi kestikten sonra on beş ilmek ortadan aldık. Haroşayı ördük. Bu sekiz haroşayı sizinle birlikte göstermeye çalışayım.
Çok kolay bir saç bantı ama çok şık. Yapılışını da göstereceğim. Ortadaki saç örgüsünün. Önce bunu anlatmaya çalışayım örerek. Bunu torunum görmüş arkadaşında, anneanne bana örer misin diye, örebilir misin dedi. Baktım çok şık, ben de beğendim. Ona örmeye çalışıyorum. Sürpriz olacak ona da. İlmekleri kaçırmamaya çalışıyorum. Biraz ortadaki kestikten sonra alınan ipli ilmekleri toplamak ipten ötürü biraz açılıyor ipler. Norla benim ipim koton olduğu için aslında orlon iple daha kolay örülür. Ben kotonu öreyim dedim, başını terletmesin. Tekrar on beş ilmek düz ördüm. Yandaki sekiz haroşayı tekrar düz örüyorum. Şimdi arkaya geçiyorum. Göstermeye çalışacağım şey arka tarafta yine başları her zamanki gibi düz örüyoruz. sekiz tane. sekiz tane. sekizden sonra ört, ortadaki on beş ilmeğe şimdi arka tarafını ters örmeye, örmeye başlıyorum.
Şimdi ters on beş ilmeğe ters ördükten sonra tekrar yanlardaki sekiz haroşayı düz örüyorum. Şimdi tekrar düze geldik. Tekrar sekiz ilmeği düz örüyorum. Şimdi ortadaki ilmeği on beş ilmeği düz örmeye devam edeceğiz.
İç içe sokulunca nasıl oluyor peki? Onu gösterelim.
Şeye bir dakika, şu şişim çıkmasın. Bunu bu şekilde bu kesmeyi göstermek istiyorum şeyden önce. Şu aradaki haroşalar dört diş olunca buradaki ortadaki düz ilmeğe kes, keseceğiz. Onun için bu ortadakini örmeye çalışıyorum. Şuradaki aşağıdakileri gösterebilirim. Her dört sırada bir kesme yapılıp tekrar ilmek alınarak örülmüş.
Şimdi başlardaki sekiz haroşayı ördükten sonra kesme işlemini yapacağız. Çift çift keserek on beş ilmeği çift çift on beş ilmeği kesiyoruz. Başlarda sekizer haroşa kalana kadar. Şimdi sekiz haroşayı örüyoruz. Kesme işlemi de bu şekilde bitiyor. Tekrar geri dönerken haroşayı ördükten sonra Buradan elimizle kestiğimiz on beş ilmeğin yerini alacak on beş ilmek şişe geçiriyoruz. Bu şekilde attık. Tekrar baştaki sekiz haroşayı örerek birleştiriyoruz. Orta ilmekleri. Ortadaki bantlar bu şekilde tamamlanıyor. Tekrar bu ortadakini ilmeği başlar yine sekiz haroşa, ortadaki on beş ilmek ön taraftan düz, arka taraftan ters olarak örülüyor. Bu böyle uzuyor. Ee, başın kafa başının kafanın ölçümünü alarak e, istediğiniz şekilde bunu uzatabiliyorsunuz. Ölçü bittikten sonra da yine bu baştaki başladığımız gibi kesme işlemini yapıyoruz, bitiriyoruz. Ben şimdi e, saç burmasının yapılışını göstermeye çalışayım size. Ön yüzden alıyoruz. En dipteki şey burguyu bur, burup buruyoruz ters taraftan, içinden geçiriyoruz. Halkanın, burduğumuz halkanın içinden geçiyoruz. Tekrar üçüncü halkayı alıyoruz. Ters tarafından ortadakine geçiriyoruz. Çekiyoruz. Dördüncü halkayı alıyoruz. Ortadaki şeye geçiriyoruz. Beşinci halkayı alıyoruz. Altıncıyı, yedinciyi, Sekizinciyi, dokuzuncuyu. Burguyu bu şekilde tamamladıktan sonra başın ölçüsüne göre iğne ile burguyu alttaki e, örgülerle dikip öteki tarafla tersten iğne ile her iki tarafı birleştiriyoruz. Sağlamlaştırmak için çok güzel dikmek gerekiyor. Dikiş bittikten sonra da bu şekilde ben bu şekilde güzel bir bant, saç bantı çıkmış oluyor ortaya. Umarım an, anlat, anlatmaya çalıştım. Anlatabilmişimdir. Teşekkürler. İyi akşamlar.